Ve ben
Eksiklik var ki sallanıyorsunuz.
Tamam, şeydeyiz, yayındayız, canlı.
Selamünaleyküm değerli dinleyenler. Şu an Kahramanmaraş ilçesinde, Kahramanmaraş ilindeyiz. Namık Kemal Mahallesi'nde bulunuyoruz. Dün kaldığımız yerden yayınlarımıza devam ediyoruz. Doğru bilgileri buradaki insanlardan toplamaya çalışıp sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Yanımda Kafkas Kültür Derneği Yönetim Kurulu üyesi Barış Öğüt var. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi bir kez daha iletiyoruz.
çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İnşallah bu yaraların en yakın zamanda sarılmasını temenni ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Dualarımız o yönde.
Allah razı olsun.
Ben şimdi genel olarak burada ne durumdasınız? Burada bazı dağıtım faaliyetleri, yardım toplayıp insanlara ulaştırma faaliyetleri yapıyorsunuz.
Doğru.
Onların güncel durumu nasıldır? İhtiyaçlarınız nelerdir? Onları sormak istiyorum.
Doğru. Deprem sonrasında zaten birçoğumuz şehri terk etmek durumunda kaldı. Ailelerin bir büyük kısmı.
Evet.
Biz şu an mevcut binada 5 aile beraber kalıyoruz. Tabii deprem sonrasında artık travmayı atlatmaya çalışıyoruz. Psikolojik olarak hala travmalar devam ediyor. Şu anda da zaten bir iki dakika önce yine artçı bir sallantıyla sallandı.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Dernek bünyesiyle birlikte bizim diğer çevre Akdeniz Kafkas Kültür Derneği'nin bünyesindeki derneklerden gelen yardımları burada muhafaza edip buradan ailelere aktarımlarını sağlıyoruz. Bunları nasıl yapıyoruz? Ailelerin ihtiyaçlarına göre temel gıda, temizlik malzemeleri ve diğer malzemeleri ayıklayıp tek tek kendi mevcut araçlarımızla adreslere teslim.
Hı hı.
Aracı olmayan ailelere bu şekilde. Aracı olanlar gelip kendileri teslim alıyorlar.
Hı hı.
Suyla ilgili gerek un, bunun yanı sıra temel gıdalardaki işte fasulyedir, nohuttur gibi kuru bakliyat, yine kadınların ihtiyaçları olan temizlik malzemeleri ve diğer malzemelerle ilgili de aktarımların büyük bir kısmını yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Yakın zamanda gelecek olan tırları da Göksun tarafına yönlendirdik.
Evet.
Hatta bu bölgeden Göksun'da ihtiyacı olan insanlara da köylere de aktarımlarını yaptık. Hani bu süreçte kimseyi gözetmeksizin gerçekten yardıma muhtaç olan tüm insanlara ulaşmaya çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah muvaffak oluyoruzdur. Yani böyle bir durumun içindeyiz.
İnşallah, inşallah. Yani hakikaten bu tarz dağıtım noktaları çok önemli. Çünkü biz de gelirken Maraş içerisinde bazı kamyonetlerin yol kenarında dağıtım yaptığını gördük.
Kesinlikle.
Orada hem ihtiyaç doğru tespit edilemiyor hem bir kargaşa oluyor.
Doğru, evet.
Belki yağmalamalar oluyor, kötü niyetli insanlar olabiliyor. Siz burada eski dedenizin evinde
Tabii tabii. Burası dede evleri bunlar. Alt kısımlarının yani depo olarak kullandık.
depo olarak kullandınız.
Mevcut oturduğumuz evin mutfak ve ardiye kısmını depo olarak kullandık. Aktarımların tamamını da bu bölgeden yaptık. Şu anda yaklaşık bir 37 tane aileye ulaşmış bulunmaktayız. Şu anda da Göksun'a yaklaşık bir 3 aileye malzemelerini aktardık.
Malzemeler gönder.
Şu anda bir 10 aileye yetecek kadar bir malzememiz kaldı elimizde mevcut.
Hı hı hı.
Onları da ihtiyaçlarına göre göndereceğiz. Bunun yanı sıra Mersin Kafkas Kültür Derneği'nin göndermiş olduğu ısıtıcılar, yine diğer malzemeler, bunların da elektrik geldikten sonra aktarımlarını gerçekleştirdik.
Evet.
Şu anda bu süreç devam ediyor. Tabii gelecek olan yardımlar var. Özellikle köy kısımlarında soğuk biliyorsunuz Göksun.
Evet.
Çadır anlamında ihtiyaçları var arkadaşların. O anlamda derneğin tabii üst yönetimle KAFFED'de olan iletişimleri devam ediyor.
Evet.
Onları çözümlemeye çalışıyoruz. Bir iki çadır anlamında da zaten o bölgeye yardımları sağlayacağız. Yine Orman Bölge Müdürlüğü ile ciddi iletişim halindeyiz. Özellikle orada sobayla yakılacak olan odun anlamında ihtiyaçlarını karşılama anlamında da faaliyetlerimiz devam ediyor.
Evet.
Yine tabii diğer illerden gelen odundur, kömürdür o anlamda gelmeye başladı. Onların da sevkiyatlarını Göksun Derneği olarak faaliyetler devam ediyor. Bu şekilde çalışmalarımız sürüyor.
Şu an insanlar yardım içinde bir arayışta. Özellikle deprem bölgelerinden uzakta olanlar, İstanbul'da olanlar neler yapabiliriz diye soruyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Bir arayış içerisindeler. Bölgeye gelelim mi, gelmeyelim mi, insan kaynağına ihtiyaç var mı diye. Genel olarak yani onları yönlendirmek açısından hem yardım malzemeleri hazırlarken hem de gönüllülerin bu bölgeye gelmesi noktasında bir tavsiyeleriniz olur mu?
Evet.
Yani
İhtiyacımız sadece şu olacak. Mesela gönderdikleri kolileri ayrı ayrı şöyle, koli içerisinde mevcut bakliyat, temizlik, o şekilde ayırt edilmiş ve üzerine yazılmış olduğu takdirde bizim işimiz biraz daha kolaylaşıyor. Koliler halinde geldiğinde bunları tek tek ayıklamak ve tekrardan kutu bulup bunları hazırlamak gerçekten süreç olarak bizim işimizi biraz yavaşlatıyor.
evet.
O anlamda tek dileğimiz o.
Anladım.
Hani bir de hani malum medyada da görüyorsunuz son dönemde işte abiye kıyafetler, topuklu ayakkabılar, o tarzda mesela şeyler.
Evet.
Tabii bize gelen hiçbir yardım malzemesinde biz böyle bir şey karşılaşmadık ama özellikle bu konuda biraz daha hassas olmalarını rica ediyorum. Gerçekten söyleyeceklerimiz budur. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah biz yayınlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu an dediğim üzere Kahramanmaraş'ın Namık Kemal Mahallesi'nde Barış Öğüt Bey ile röportajımızı gerçekleştirdik. Onları da çok meşgul etmeden yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça